Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
Teşekkürler, iyiyim siz?
Ben de iyiyim.
Hayır, tamam arkadaşlar bitmiştir lütfen, lütfen. Ama hadi gidelim. Gidelim ya. Şeydi, sorularınızı da alabilirim. Sorularınız birkaç tane daha var gibiydi. Sen bir iki tane daha sorun bakayım ya. Belki kaçırdığınız yer vardır, bir şey vardır. Sorun.
Patron elinden tuttu götürdü.
Doğru, mantıklı soru.
Çayından içebilir miyim?
Tabii buyurun.
Konuşalım biraz, odama gelir misin?
Olur, gelirim tabii.
Arkadaşlar dediğim gibi hiçbir... Evet yok hadi ben gidiyorum. Tamam oldu.
Tamam. Evet. Ne oldu lan?
Can, konuşmamız lazım. Sanem bize izin verir misin? Tabii.
Neredesin bakayım sen?
Ben nerede olacağım ya? İşimdeyim, gücümdeyim, getirimdeyim, götürümdeyim.
Sanem bak sabrım taşıyor artık.
Ya öyle mi? Vallahi çok korktum. Elim ayağım titriyor şu anda. Ne yapacaksınız? Kovacak mısınız beni? Vallahi ben kovulmaya o kadar alışkınım ki hiç sorun değil yani. Hatta şu anda ben istifa ediyorum. Yeter artık ya. Gerçekten yeter.
Ne yapıyorsun sen? Ha, iyi misin?
İyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Al gel.
Can Bey. Can Bey ne yapıyorsunuz?
Gel.
Can Bey. Can Bey. Bir saniye durur musunuz?
Yok ya ben seni anlamıyorum ya. Ha? Bayağı deniyorum, bayağı zorluyorum ama anlamıyorum yani. Ne oldu şimdi birdenbire? Ha böyle. Sen neye kızdın? Ben ne yanlış yaptım?
Yanlış.
Hı?
Her şey yanlış. Yani paket içinde her şey yanlış.
Her şey yanlış. Her şey yanlış öyle mi?
Evet, sizinle ilgili olan her şey yanlış.
Benle ilgili her şey yanlış. Sen o zaman dün kulübeye geldiğin için de pişmansın öyle mi?
Hayır değilim. Alt tarafı yemek yedik, nedir yani?
Ya sen resmen saçmalıyorsun şu an ya. Senin ağzından çıkan tek kelimeye daha inanmıyorum artık ben ya. Bir öyle bir böyle ne dediğin belli değil ya. Ha takmışsın bir de yüzüğü. Can simidi mübarek.
Ne dediniz?
Can simidi diyorum ya, can simidi. Bir takıyorsun bir çıkarıyorsun kafana göre, duruma göre. Ya senin nişanlın falan var mı gerçekten?
Can Bey, yüzük bu yüzük. Nişan yüzüğü.
Görüyorum, görüyorum. Nah bu kadar. Masraftan da kaçınmamış.
Bravo. Bravo, bravo. Tekrar tekrar tebrikler. Neyse ben sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim. Akşam yemekte görüşüyoruz değil mi?
Aa, benim için uygun, senin için uygun mu Sanem?
Neyim? Uygun, tabii uygun.
Tamam, çok çok sevindim. Tekrar tebrikler. Akşam görüşürüz.
Sağ olun, sağ olun.
Ya ne yemeği? Bu adam şimdi bizi neden kutladı?
Şey işte nişanımızı akşam sen ben Fabri kutlayacağız, hayırlı olsun.
Nişanımızı mı?
Hı?
Ben zaten nişanlıyım.
Ya senin nişanlının adı ne ya?
Osman.
Osman.
Evet, nişanlımın adı Osman. Osman.
Geldi mi herkes? Size iyi bir haberim var arkadaşlar. Yarın şirkete gelmek zorunda değilsiniz.
Çok şükür.
Hepimizi kovdu.
Sakin ol, saçmalama.
Ha.
Onun yerine hep beraber motivasyon kampına gideceğiz.
Ha.
Ben gelmem.
Benim de çok ihtiyacım vardı motivasyona bu ara.
Herkes katılmak zorunda. Bu organizasyonun No ve Fiori kendisi organize ediyor. Fakat onların şirket çalışanlarından hiç kimse olmayacak. Sadece biz ve onlarla çalışan diğer ajanslar.
CC sen önden gideceksin. Fabri seni organizatör olarak tayin etmiş. Yani önden gidip eğitim alman lazım. Sakin. Sakin. Sakin.
Aylin'in ajansı da orada olacak bu arada. Ek bilgi olarak söylüyorum sadece bunu. Bu gece çok iyi uyuyun. İyice uykunuzu alın çünkü çok tempolu bir kamp olacak. Diğer ajanslara kim olduğumuzu gösterelim. Ha bu arada eşler, sevgililer davetli ama benim sayı bildirmem lazım. Eşli gelecek olanlar elini kaldırabilir mi? Gülizciğim not alır mısın?
Evet, elleri görelim.
Evet.
Sanem senin nişanlın gelmiyor mu?
Geliyor. Güliz +1 Osman yazar mısın?
Sanem'in nişanlısı ne saçmalıyorsun?
Şifre ne? Şifre ne?
Ne bileyim, neyse şifren gir işte.
Şifre yok ki bende.
Sanem, Can Bey herkese şifre dağıttı. Almadın mı sen?
Yo almadım. Sen seninkini versene, onu yazayım.
Sanem olur mu öyle şey? Saçmalama. Herkesin şifresi ayrı. Ara Can Bey'i sor. Şifren olmadan çalışamazsın.
Arayamam. Ben onun yüzünü sesini duymak istemiyorum.
Sanem ben çıkıyorum. Akşam 7'de gelir alırım seni. Bay Fabri ile yemek için.
Görüşürüz Sanem. Can Bey ben de tam çıkıyordum.
Almanıza gerek yok. Ben kendim gelirim.
Nereye?
Nereye gideceğiz?
Akşam 7'de alırım seni.
Bu da şifren. Güle güle kullan.
Kesin polendir şifren. Kesin. Gıcık, gıcık şey. Anne geldim ben. Ama hemen çıkmam lazım. Çünkü çok sıkıcı bir işim var.
Dur dur belki. Vallahi kalp krizi geçireceğim birazdan. Ay sonra.
Ya işte beni görmeniz lazım. Saatlerce dil döktüm İngilizce ya. Ya anlamıyor adam. Ondan sonra Fransızca, İtalyanca, İspanyolca nasıl yardırıyorum yok. Adam Türkmüş mü?
Aa, benimki de adam Türkmüş, Türk. Ay bayılacağım. Ay vallahi bayılacağım. Ay vallahi bayılacağım. Adam Türkmüş, Türk.
Sanem hoş geldin. Ya ben biraz erken gelmişim de laflıyorduk öyle.
Hoş geldin kuzucuğum. İş yemeğine gidiyormuşsun. Seninle gurur duyuyorum, gurur. Karım çok merak. O değil de adam nereliymiş?
Ya vallahi o saatten sonra artık hiç sormadım. Biz adamla Türkçe de anlaşamadık.
Ben bir şey söyleyemeyeceğim.
Bundan ya bundan. Nasıl?
Elinize sağlık vallahi.
Yok bakkaldan.
Ha.
He.
Hadi ya.
Grazie. Kadehimi ikinizin şerefine kaldırmak istiyorum. Bu devirde sizinki gibi böyle tutkulu aşkları bulmak neredeyse imkansız. Sanem Hanım mı? Vino?
Yok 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 yok. Almasın o bozuyormuş.
Bozuyor. Ha.
Beni bu aralar bozan çok şey var.
Sevgilim keyfin yerinde mi? Yani memnunsun ortamdan.
Evet hayatım, her şey yolunda.
Harikulade, harikulade. Aman keyfin iyi olsun.
Ne zamandır soracağım bir türlü soramadım. Siz nerede tanıştınız?
Kayseri.
Paris'te. Kayseri'de.
Frans, Paris, Kayseri. İkisi yakın mı?
Kayseri, Türkiye.
Ha.
Burası.
Kayseri'de. Ha?
Aa evet. Doğru, ben unuttum onu ya. Evet biz ilk Kayseri'de. Aynen. Hayatım anlatmak ister misin Kayseri'de nasıl tanıştık biz?
Sen de hiç yardımcı olmuyorsun ama hayatım.
Sen çok daha iyi anlatıyorsun da o yüzden.
Hı. Hemen anlatayım. <clears throat> Ben Kayseri'de bir lokantada mantı yiyordum.
Mantı.
Kayseri'de mantı. Beklenmedik bir şey.
Sonra Can Bey lokantadan çok havalı bir şekilde içeri girdi.
Ay çok romantik devam bak dinle. Evet tatlım devam et.
Sonra mantı kalmamış.
Mantıcı da mantık almamış. Olacak şey değil.
İlginç.
Sonra işte Can lokantaya girdi. Ben çok açım bir mantı yiyeceğim dedi. Restoran sahibi de mantı kalmadı dedi. Hayır dedi, ben o mantıyı yiyeceğim bu akşam burada dedi. İnattır, inadı inattır. Yani o mantıyı yemeden rahat uyuyamaz o gece. Mümkün değil. Sonra ben de bir baktım. Aç, sefil.
Sefile, miserable.
Miserabile, bravo, bravo, miserabile.
Ben de tabağımdaki mantıyı onunla bölüştüm. Çünkü canım o benim.
Canım hani C büyük harfle üstten virgül apostrofo.
Can, canım.
Canım.
Can.
<laughs> Canim ya çok romantik.
Can ev.
Çok romantik. Paris nasıldı?
Onu sen anlatmak ister misin hayatım?
İsterim, isterim. Ben anlatmak isterim. Ben aslında Paris'e iş için gittim.
Çok işkolik.
İşkolik.
Hı hı.
Yani bir gün yürüyüşe çıktım bir gece. Çıkarım genelde yürüyüşe çıkarım geceliğin. Yağmura yakalandım birden.
Yavru.
İnanılmaz bir yağmur Paris'te.
Meşhurdur Paris'te yağmur. Sinemanın önünden geçiyorum o esnada.
Film izlemeye bayılır.
Çok sanatsever, sanat seviyor belli.
Tabii.
Girdim içeri, bilet sırasında beklerken önümdeki kıza doğru yaklaştım. Muhteşem bir koku geldi burnuma. Hayatımda aldığım en harika koku. Tabii yarı karanlık, arkası dönük, göremiyorum. Kıpırdayamıyorum heyecandan. Sonra hafifçe başını çevirdi. Bir baktım, Sanem. Ben tabii cesaretimi topladım. Hafifçe omzuna dokundum. Hatırladın mı beni dedim çünkü ilk Kayseri'de.
<laughs> Kayseri'de.
Kayseri'de. İşte o günden sonra onun kokusunun bağımlısı oldum gördüğünüz gibi.
Harika. Film sahnesi gibi.
Değil mi? Masal gibi. Can Bey, bunu paylaştığınız için çok teşekkür ederim gerçekten. O zaman içelim.
Kayseri'den Eyfel'e. <laughs> Bayılır sarımsaklı yoğurt yesin. Ay bir de mantıyı ekmekle yiyor.
Çok severim, bayılırım, banarım yani.
Sıyırıyor.
Belli ediyor zaten Can Bey.
Ben burada ineyim, mahalleye girmeyin hiç.
Burada. Tamam. Sanem.
İyi geceler Can Bey.
3, 2, 1, başla!
Asılın kızlar iyice.
Asalım. Destek, destek.
Sanem! Sanem ne yapıyorsun? Çeksene şu ipi.
Taraftar çok önemli, taraftar çok önemli arkadaşlar, destek verelim.
Asılın kızlar iyice.
Tribün çok önemli.
Hadi Sanem çeksene ya.
Tribün çok önemli.
Ya Osman nerede ona bakıyorum ben.
Ya çek şunu, ne Osman'ı ya?
Çok önemli arkadaşlar, destek verelim.
Sanem ne yapıyorsun? Çeksene şu ipi.
Lütfen destek verelim.
Osman'a bakıyorum, gelmedi hala.
Evet, o kadar sert çekilmez.
Ya çek.
Evet. Hadi siyah takım, su, evet. Hadi biraz daha. Biraz daha şöyle. Artık şunu şöyle yapmayı gösterdim ben size ya demin.
Ceren'cim bırak. Çek çek.
Hadi artık biraz ya.
Çok güzel araba. 55 model değil mi? 4000 cc 150 beygir.
Arabadan anlıyorsun.
Şöyle biraz bakabilir miyim?
Tabii ki. V8 motor, otomatik vites.
Bu kupeleri sadece bir yıl ürettiler, kaldırdılar diye biliyorum.
Evet.
Maşallah çok güzel, pırıl pırıl bakılmış.
Eyvallah.
Ya lafa tuttum seni de, kampa mı geldin?
Evet.
Hangi ajans?
Hiçbir fikrim yok.
Ha sen eş kontenjanından.
Kıramadık geldik. De bana göre değil bu işler.
Haklısın.
Yavaş.
Ay, bu oyun sonsuza kadar sürecek mi? Osman nerede kaldı ya?
Ya sana başlayacağım şimdi Osman'la, şunu çeksene biraz.
Şimdi Can Bey gelmeden önce gelse ne kadar güzel olur. Havalı havalı tanıştırırım ben onları.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya ben dün gece onu tembihledim, kimseyle konuşmayacak. Can Bey de görünce sadece merhaba diyecek.
Ha iyi, sen söylediysen iyi o zaman. Yani bilgisi olsun.
Ay. Çek. Bak sen çek şunu. Çek.
Evet tribün hadi coştur ya, coştur ya burayı hadi.
Ya bir destek hadi bir şey yani bu.
Osman yok, Osman yok diyorum.
İyi misin?
Can Bey.
Leyla?
Osman?
Osman. Aa. Aa, Osman. Osman. Hoş geldin Osman. Osman.
Ha, Osman.
Evet evet, tanıştırayım, nişanlım Osman.
Nişanlısı Osman.
Can Bey, patronumuz.
Can. Osman.
Hayatım biz bir odaya gidelim. Ben bir şey konuşacağım seninle. Çok pardon.
Tabii.
Aa ben de eşeğimi odada şey yapmışım. Ben onları aşağı geliyorum.
Osman?
Hadi bakalım.
Osman. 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 Ya benim gördüğüm şeyi sen de görüyor musun Güliz?
Evet.
Yani futbol söz konusu olduğunda bütün erkekler tek hücreli organizmaya dönüşüyor. Yani beyin yerine dalak koy, yine şut atar. Yine atar. Osman! Osman. Ne oluyor burada? Abla görmüyor musun? Can Bey'e çok yakın davranıyor. Ya bir pot kıracak, engelle şu durumu engelle.
Ya ben nasıl engelleyeyim şu anda bunu yani? Sanem sahanın içine mi gireyim, ne yapayım?
Osman!
Ha güzel. Top alayım. Şimdi hava atışıyla oyunu başlatacağım.
Bir şey yap, pot kıracak, engelle.
Ay ne yapabilirim ki ben şu anda ya?
Oh! Ah!
Ah ya. Nereye?
Güzel. Evet, tek oynadı.
Evet.
Aa. Güzel. Güzel. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ben maçı durduruyorum şu anda. Durduruyorum. Osman. Taca çıktın. Dışarı çıkıyoruz buradan. Maç bitti. Osman çıkıyoruz. Dışarı. Osman dışarı. Out oldu bir anda. Out. Kurabiye in, futbol out Osman. Hadi Osman. Hadi. Arkadaşlara bay bay yap. Kurabiye yapacağız ya. Gel. Yürü hayatım.
Kurabiye yapacaklardı da.
Evet, devam edelim. Şöyle şimdi son oyunumuzda Fikri Harika'dan Sanem arkadaşımı ve diğer ajanstan da Aylin Hanım. Onu alacağım. Evet, alalım.
Yok yok, ben hiç gelmeyeyim ya. Babacığım saçmalama, kalk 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 hadi hadi.
Evet, buyurun. Evet, gözlerini bağlayalım. Şimdi oyunumuzda şöyle bir durum var. Her yarışmacı için 6'şar kişi seçilecek. Üçü kendi ajansından, üçü de diğer ajanstan olmak üzere. Evet arkadaşlar, 6'şar kişi buyurun. 6'şar kişi. 6'şar kişi. Arkadaşlar gelsenize. Buyurun. Evet, yarışmamız şöyle arkadaşlar. Yarışmacılarımız arkadaşlarına dokunarak tanıyacaklar. Bir şekilde dokunarak tanıyacaklar. En çok doğruyu tahmin eden yarışmacımız oyunu kazanacak. Evet.
Can Bey, lütfen hadi gelin.
Tabii benim gönlümde kazanmasını istediğim bir yarışmacı var ama
Hadi hadi lütfen lütfen hadi.
Tamam geldim.
profesyonel olmayan için bunu söyleyemem. Etik değil. Evet. Siz de sessiz olun arkadaşım. Neye gülüyorsun? Söyle biz de gülelim. Terbiyesizlik yok. Başla.
Osman.
Osman bravo. Osman doğru. 1-0.
Muhammed.
Muhammed diyor 1-1.
Ablam. Gel Leyla.
Ablam Leyla doğru 2-1.
Şevval.
Şevval de doğru, 2-2.
Tanımıyorum.
Tanımıyor. 2-2 devam ediyor. Bir dahakine tanırsın, hadi bakalım.
Deren, süpürge saçlarından tanıdım.
Evet, yorum katmayalım, sadece isim söyleyelim. 3-2 önde Aylin Hanım.
İhsan.
İhsan mı o? Bilmiyorsan bilmiyorum de. Niye beni heyecanlandırıyorsun burada?
Ne yapayım?
Pas geçelim, buyurun. Evet, devam edelim.
Ali.
Bravo Ali, o da Ali.
Güliz.
Doğru, Güliz.
Elif.
Elif mi? Elif diyor. Evet.
Tanımıyorum.
Tanımıyorum diyor. Sanem, evet.
Emre.
Evet, Emre. Emre Bey. Emre Bey de doğru. Evet, Aylin Hanım kazandı. Tebrik ederiz. Evet, tamam. Saçma, fazla böyle şeyler, taşkınlıklara gerek yok. Geçelim yerimize. Tamam, yeter. Tebrik ederiz. Arkadaşlar yemekten sonra burada toplanacağız. Parti olacak. Hadi bakalım.